Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Bugün ee, Murat Berber'e geldik.
Doğanlar vay vay berbere.
Tamam, sen adını söylüyorum. Murat abiye geldik.
Tam reklamını yap işte.
Her zaman tamam, reklamını yapmıyorum. Ee, düz Murat.
Düz.
Ee, evet. Ee, şimdi biz kayınço tıraşı olmaya geldim ben. Çünkü ablam nişanlanacak. Ben de kayınço tıraşı olarak gideceğim oraya. Şimdi kayınço tıraşı yapacağım. Biliyor musun nasıl yapıldığını?
Önce ablamı tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Sana ne kadar gıcık olduğumu biliyorsun. Tamam mı? Senden de ben yakışıklıyım.
Ya konuşabilse?
Ben şimdi seni ne yapacağım biliyor musun? Senin bir güzel kayınço tıraşı yapacağım.
Ne yapacaksın?
Şöyle bir sıfıra vuracağım.
Ya inşallah, inşallah güzel yaparsın da kötü yapma.
Sıfıra vuracağım. Bak sıfıra vuracağım.
Ablanı almaktan vazgeçecekler.
Herkes de görsün.
<laughs>
Tamam mı? Göreceksin. Çünkü sana ayar oldum kesin ya.
E, sıfır yapma sen, güzel yap da Allah Allah.
Yok öyle bir şey.
E güzel yap, biz Allah Allah, ablamızı nişanlandırıyoruz.
Tuncay'cığım şimdi artık Allah mesut bahtiyar etsin ablanı. Ama sana gıcık olduğum için tamam mı? Seni sevmediğim için ne yapacağım?
Allah Allah.
Sıfıra vuracağım direkt. Yani oturduk oldu oğlum artık bir
Ya adamda bir sıkıntı var vallahi
Daha kaçışın yok.
daha şey yok.
ya.
Şöyle dön bakayım.
Hadi bakalım
Hayır, yardım edin.
Dön dön dön.
başlayalım Tuncay, hadi.
Hadi bakalım ben şimdi sana bir güzel kayınço tıraşı yapacağım.
Oyalama ustayı.
Beni kurtarın arkadaşlar.
Ama yine de yani az da olsa seviyorum. Böyle belki de bu kadar sevebilirim yani. Belli olmaz yine.
Arkadaşlar lütfen gelin çabuk buraya, adresini verelim. Numarasını okuyun, arayın gelin.
Heh. Gelin hemen herkes gelsin hadi bakalım. Tuncay'ı kurtarmak isteyen varsa gelsin.
Kimse gelmeyecek.
Gelmeyecek mi? Eee. Çünkü böyle anket yaparsan hep sen yakışıklı çıkarsan önde gidersen ne olur?
Ee, sekiz sekiz
Ben de olacak bu.
sekiz yüz elli yedi abone gelmez de öbürleri gelse hepsi senin olsun.
Ya diyorsun ya bir şey olmaz ya. Senin için dayak yiyeceksek yiyelim ya.
Bak sen antikalarını gösteriyor. Senin gibi antikalar.
Sana bir tane de kamera getireyim ben.
Hiç sıkıntı yok abi.
Kamera?
Samsung var. Şunu görünce aklıma geldi.
Ha evet.
O kullanmadığımız var ya Tuncay bir tane.
Doğru doğru. Onu çalıştırabilirsen bir kullan.
O bataryayla şey e, e, yani elektrikle çalışıyor da o ta eski onun.
Ben dekor olarak alıyorum zaten onları ya hepsini.
Olsun, sen hatıramız olur işte.
Aynen. Evet Tuncay'cığım.
Geldik böyle şey yapar, millet de görür.
Şimdi en önemli kısma geldik. Şimdi gel gelelim. İşin en önemli kısmı. Kayınço tıraşı için nasıl olacağını daha sonra da yine bir de bir çekim daha yapacağız. O zaman göstereceğiz. Ben şimdi bir yandan başlayayım senin kayınço tıraşına. Seni uyuz herif seni. Seni
Allah'ım ya.
Haydi bismillah.
gıcık seni.
Adamın her lafı değişik.
Ulan ne olmasın.
Adamın üstüne o kadar gidiyorsun.
Burada yüz tane yüz kişiye sorduk. Allah rızası için biri de demedik Murat sen yakışıklısın. Herkes yok Tuncay daha yakışıklı. Bir de pof pofluyorlar.
A- adam haklı.
Hayır bir de pof pofluyorlar. Sanki de ne var ha?
İyice gaza getiriyorlar değil mi?
Ha.
Ya ben gaza gelmiyorum ki, sen sen gaz sen gazsız kalıyorsun.
Gelmiyor musun? Ya tamam hadi. Ben tamam hadi belki bir tık benden yakışıklı olabilirsin ya, ona bir şey demiyorum.
Abi.
Tamam belki yani şöyle şu kadar bir şey olabilir.
Ee, kıskanıyorum demiyor da adama da.
E kıskanıyorum ne yapayım ya şimdi Tuncay'cığım?
Allah bize söylüyor.
Kıskanılmıyor. Ne yapayım yani açık yani açık konuşmak kötü bir şey mi?
Ee,
Kıskanılmayacak adam mısın Tuncay sen?
Ya o zaman ne, ne yani konumuz ne?
Konumuz işte kıskançlık ya, kıskanıyorum daha ne yapsın Tuncay'cığım?
Kıskanma Allah Allah ya, millete sordun zaten. Kendi hanımım bile beni dedi.
Değil mi? Hanımı sorma. <laughs> Hanım bile iki defa diyor. Tuncay'ı ben çok seviyorum diyor.
Ya ben, sen de beni seviyorsun ama kıskanıyorsun.
Ya yakışıklı adamdır diyor.
Niye seviyorsun hem de kıskanıyorsun sen?
Ya işte çekememezlik var, anladın mı?
Allah Allah.
Ne yapalım?
Adama bak. Bir de açık sözlü adam.
Tabii yani bu buradaki insana sor, birçok kişi seni çekemiyordur muhtemelen.
Ama babam çekebiliyor beni, bak şu anda çekiyor.
Evet.
Baban senin karını çekiyor. Ne yapsın baban?
Ka- kamerayla da çekiyorum.
Bak kamera videonu çekiyor.
İşte onu diyorum ben. Esprim yani, anlamadı da olsun.
Ya işte anlayış tarzımız da biraz kıt. Yapacak bir şey yok Tuncay'cığım.
Aa bak bir sürü. Ya bu ilk geldiğimizde iki tane antika vardı, şimdi yüzlerce, milyonlarca. Baksana arkada şey,
Evet.
Ben iki tane değil, ben bunda bir sürü tambur.
saz mı o ne?
Saz değil. Saz ayrı, tambur ayrıdır.
Yani ben bilmediğim için sordum.
Sazda mesela sazın o e, tekne kısmı boş olur içi. En fazla bir saz üç dört kilo gelir ama bu nerede baksan on kilo. Tamburu yiyeceğini göster abi, o Özbek mi ne mi, bak altta delik falan yok onda.
Ha, dolu içi.
Evet evet dolu yani, oyma, el işçiliği.
Ben de bilmiyordum valla.
Bak dokun gelse ne kadar ağır olduğunu anlayacaksın abi. Kaldır, dikkat et. Ah.
Niye düşmesin? Evet.
Gördün mü? Çok ağır bir şey. Nerede baksan bir beş on kilo var yani.
Saza göre çok ağır. Tahtası daha kalın.
Yani o oyma, kütük gibi bir şey. Bizim bağlamalarda mesela altta şey var da, içi boş ya.
Aha.
Bu değil, bu dolu içi.
Delik var. Ama ona göre ses çıkıyor. Ona göre yapıyorlar.
Tabii canım yani. Abi neler var ya, ne enstrümanlar var işte.
Evet, bölgesel olarak değişiyor hep onlar.
Aynen öyle.
Bir de bu benim saçımın önü de rahatsız ediyor mu yani?
Saçın önlerine ayar çekeceğiz Tuncay'cığım ya öyle.
Yani ben sana bırakıyorum, sana güvendiğim için.
Sen ne kadar sevmesek,
O kadar laftan sonra o kadar laftan sonra güveniyor yani.
İnşallah güvendiğim, güvendiğim dağlara kar yağmaz.
yani bu kadar şeyden sonra hala bana güveniyor
Çok üçkağıtçı ya.
Aa, şu tıraşa bak, şurada okçu, ok da var, okçuluk yapalım ya.
musun?
Bak ata, atan sporunu, mesleğini yapsana lan. Bak arkanda ok var, okla yay.
Bak orada da var ok. Dört tane ikisini verdim.
Tamam.
Evet evet evet. Niye Tuncay, senin atanın sporu değil mi? Benim atam senin atan değil mi?
Benim atam seni atıyor. Ya kullan işte. Allah Allah.
Tamam. Hedef senin kafana elma koyacağım. Bizim atalarımız öyle.
Evet.
Çocukların kafasına elma koyuyorlarmış. Elmayı vurmaya çalışıyorlarmış.
Sen gidersin ben ağzına atar.
Artık benim ustalığıma bağlı.
Ya bence yok ya, Murat abinin kafasına koyalım elmayı. O da çocuk sayılır nasıl olsa.
Seni kim tıraş edecek?
O da çocuk sayılır nasıl olsa.
Ben. Teşekkür ederim. Sağ ol Tuncay. Bu iltifatından sonra ben çocuğum demek daha.
Evet. Adam yaşlanmayı sevmemiş o yüzden.
Ama demek ki yaşlandıkça insanlar küçülüyor ya. Bizim de o misal Tuncay'cığım. Yani sen geç dalganı bakalım.
Sırada babam da var, bakalım o ne olacak.
Tuncay, ensen koca adam ensesi gibi vallahi.
Efendim?
Sırada babam var.
Babana ne olmuş?
Babam, aa doğru, kel oldum diyorum ki vazgeç.
Çok üçkağıtçı bu.
Yo o da sen ne tıraş olacaksın baba? Şey.
Ense tıraşı olacağım ben. Sadece ensemde saç var.
Ee, gelin babası saç.
Ben ense tıraşı olacağım. Bütün saç enseye toplanmış Tuncay.
Vallahi.
O zaman sen bir sırt tıraşı da olman lazım. <laughs> Ya da göbek.
Ben sırtlanmayayım, sırt tıraşı olayım.
Ne alaka?
Senin esprin gibi yaklaştım.
Espri değil ki bu, bildiğin saçmalık.
Hmm. Seninkiler de öyle. <laughs>
Sen. Senin çırak ne oldu ya?
Çırak ne olsun? Çırak çırak.
Çırak kaçmış Tuncay elinden.
Aa,
Dayanamamış.
Çırak anladı sen geleceksin diye.
kaç.
Senin geldiğini duyunca çocuk gitti.
Asıl bilmiyordur, bilse ki.
Çocuk gitti.
Beni duyunca niye gitsin?
E çocuk anladı bugün sen geleceksin diye. Çocuk kaçtı gitti. Ne yapsın?
O sen de öyle yapsın.
Ben öyle yapıyorum işte, kurtulamıyorum yine de. İyi oldu iyi. Ense tıraş.
Ara verelim Tuncay.
Evet sen sonra
Tamam.
Ense, ense tıraşı iyi oldu.
acıtırsın. Baba niye çekiyorsun? Bir karar vereydik zaten.
Şurayı da, da kes, kısaltayım diyorsun.
Tamam.
Baba sen.
Hoş olmaz bak yüzün.
Bir dakika sen bir dursana babam. <laughs> Baba söyle.
Dön böyle dön. Aynadan güzel olmuyor. Görünmüyor.
Ulan Tuncay.
Dur bir baksın.
Bak şimdi.
Fena olmamış.
Ya, yanakların tombik ya bak burayı kısaltırsak o zaman yanakların çok kötü sırıtır
Biraz daha kesebiliriz. Nasıl olur
Evet,
yani bak.
baba?
alnın fazla açılmasın bence de.
Şöyle buyurun. Anladın mı? Yani çok kötü olur. Sırıtır yani.
Biraz daha olsa dedim.
Tamam mı? Keseriz Tuncay'cığım, sıkıntı yok. Paşam.
Dur bir dakika. Baba sen bir baksana ne kadar o kesse olur.
Nasıl ne kadar? Oğlum benim gibi kesmiş olacak biraz daha keserse.
Nasıl benim senin?
Ben hani kesiyorum ya şeyde.
Sen babana özeniyorsun galiba.
Hayır az, çok kesmeyeceksin ya.
Tamam.
Hani ben evde seni tıraş ediyorum ya.
Hı.
Önleri makinayla aldığım için biraz alnın açık oluyor.
Yok biraz dedim, çok demedim baba bak.
Tamam, sen nasıl istiyorsan. Patron sensin. <laughs>
Ben patron değilim lan, kayınçoyum.
Oldu mu?
Ne kadar hevesli bu da. <laughs>
Oldu.
Kayınçolar ne kadar?
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bakın güzel olmuş mu? İnşallah güzel yapmıştır. Ee, e, eğer şey yapıyorsanız, beğendiyseniz e, girin bunu hesap hesap varsa puan verin. Bir şeyler yapın. Oy.
Bak enseni falan da bir göster çocuğuna.
Evet, vedalaş, kapatayım ben.
Aa, dur. Dur ensemi göster.
Hı, tamam, ense de böyle.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Düşme.
Yavaş, düşme.
Bir şey yok, sıkıntı.
Oo.
Tamam hadi görüşürüz.
Mis, eline sağlık ustanın.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın, like atın.